Bismillah. Elhamdülillah. Dolunay olan gecelerde hava berrak ise dikkatle bakarsanız o izi görürsünüz. Yarıktır. Gece boyu ayın yarısı dağın bir tepesinde köpek görünce okuyacaksın. Eskilerin adetidir. Ticarethaneye yazarlardı mesela, yanlarında taşırlardı. Ekim yapan ziraatçılar tarlaya gömerlerdi. Neleri unuttuk neleri yani. Bir de bu bunu okuyunca köpek gerekti, sordum, gösterdiler. Çok af buyurun, helayı. Ebu Cehil'in eviymiş. Yan yana olmazsa da biraz mesafeli de olsa bir yer var mı dedim. Hocam dedi, sen onu kafaya takma dedi. Neden dedim? Burada dedi Eyüp Sultan Kabristanı'nda, İstanbul'un birçok yerinde üst üste defin olan isimli bir usta şöyle söylemiş. Yusuf'u gerçi görenler ellerini kestiler. Gün yüzü yok. Kimse hayır diyemiyor meydanda. Ama iman nasip işi. Bu mucizeyi isteyen ve gören kişi, Allah herkese böyle dost versin. Adam yüzüme ne diyor ya? Kavgada söylenmez. Kendine kabir hazırlamak iş değil Hayati Hoca. Kendini kabre hazırla dedi. Çok doğru. Harlı ateşte pişiriyor onu yani. Hiç yüz vermiyor. Canı sıkılmış Şehzade Mehmet'in. Bu adam bize niye numara yapıyor? Bu nasıl bir şey? Ben padişah